Biz ne yapıyoruz? Evde kalıyoruz değil mi? Evde kal. Evde kal, oyun oyna değil mi Zeynep Naz? Çünkü koronavirüs var. Biz de oyun oynuyoruz. Değil mi Zeynep Naz? Şimdi atlayalım mı buradan? Ay Zeynep Naz korkuyorum. Tutuyor musun beni? Hadi. Bir, iki, üç. Aa! <laughs> Evet Zeynep Naz. Sen de mi atlayacaksın? Dur. Hadi tutalım. Tutayım ben de senden. Hadi. Bir, iki, üç. Hoppa. Hoppa. <laughs> Ay ben de atladım. Zeynep Naz çok güzel. Zeynep Naz hadi şimdi babaya top verelim, tamam mı? Zeynep Naz sen babaya yanlış top ver, tamam mı? Zeynep Naz, Zeynep Naz sen babaya yanlış top ver, tamam mı? Zeynep Naz bana ee, yeşil top verir misin? Yeşil top, yeşil top. <laughs> Yanlış top veriyor değil mi? <laughs> Bu turuncu top. <laughs> Zeynep Naz babaya yanlış top verdi. <laughs>
Aa, ya Zeynep Naz o da kırmızı top.
Zeynep Naz yine yanlış top verdi. <laughs> Baba hangi topu istemişti senden? Mavi topu mu istemişti acaba? Aa doğru top. Aferin. Alkış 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 alkış. Evet. Şimdi de yeşil top ver bakayım. Yeşil top.
Ya Zeynep Naz o kırmızı top.
<laughs> Yine yanlış top verdi ya. <laughs> Aa, yeşil top. Biz yeşil top mu istemiştik acaba? O, unuttum ya. Allah Allah. Nevzat amca biz hangi topu istemiştik?
Ben unuttum vallahi, hangi topu istedik biz bebek ya?
Aa, yeşil top istemiştik herhalde. Aferin. Alkış alkış alkış. Şimdi de kırmızı top isteyelim.
Ya ne? Ya o bir kere turuncu top.
Evet. O bir kere turuncu top. Olmaz ha. Biz kırmızı top istedik. Allah Allah. O da yeşil top. Biz onu istemedik Zeynep Naz. O da mavi top. Biz kırmızı top istedik ya.
Evet ya, ben kırmızı top istedim Zeynep Naz. Bu mavi. Kırmızı ver.
O, o da yeşil top. <laughs> Kandırıyor bizi. <laughs> Aa,
Evet, kırmızı top verdi. Aferin bebek, al.
Evet doğru verdi. Alkış yapalım. Alkış alkış. Zeynep Naz sana bir şey soracağım. Bir dakika. Bana bakar mısın? Zeynep Naz bugün evde kalıyoruz değil mi? Çünkü kimseye hastalık bulaştırmayacağız değil mi? Biz burada o zaman evde kal oyunları oynayalım mı? Sonra başka oyunlarda gösterelim mi? Bak biz burada sandalyeden topu atlıyoruz. Ondan sonra da korunmak için buralara yumuşak şeyler koyduk değil mi? Bak buraya simit koyduk, yastık koyduk kafamız çarpmasın diye değil mi?
Sonrasında da şey yapalım mı? Aa, Zeynep Naz, içinde bir de oyuncaklar vardı. Onları da bulur musun? Bebekler vardı. Hani lol bebekler nerede onlar? Hadi hadi arayalım beraber. Ben de gireyim. Ay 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 hani hani nerede? Göster göster. Anneye göster. Anneye göster. Aa! <laughs> Oley. Hadi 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 bir tane daha var mı? Başka var mı? Aa! Ah, ah, şurada şurada. Zeynep az göster. Anneye göster. Anne anne. <laughs> Lol bebek. Bir tane daha var mı? Bak bak bakalım bakalım. Zeynep az orada. Evet evet gördüm ben. Evet evet. <laughs> Aa, çok güzel. Zeynep Naz. Evet, şimdi arkadaşlara bir bay bay yapar mısın? Kameraya bak, bay bay. <laughs> Bay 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 bay. Sonra yine görüşelim, tamam mı? Biz evde kal oyunları oynayacağız, size göstereceğiz, tamam mı? <laughs> Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tamam, bir daha oynayalım hadi. Hı.